There's no place I'd rather be.
Herkese merhabalar. Bugün uzun bir aradan sonra yepyeni bir DVD film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün Zootropolis Hayvanlar Şehri filminin bugün DVD film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra DVD incelemesiyle tekrardan geri döndüm arkadaşlar. Umarım bu seriyi özlemişsinizdir. Uzun zaman oldu gerçekten. En son hangi filmi DVD, şu konuşamadım. DVD incelemesini yaptık, hiçbir fikrim yok. Videodan sonra bakacağım inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zootropolis Hayvanlar Şehri filmini inceleyeceğiz. Neden bugün bu filmi konuşacağız? Çünkü biliyorsunuz bu ayın sonu yani 28 Kasım'da arkadaşlar ikinci filmi vizyona gelecek. İkinci filmi öncesi ben de ilk filmini kanalda incelemesini yapmak istedim. Daha önce kanalda bunun film incelemesini yapmıştım, izleyebilirsiniz. Bu sefer de DVD incelemesinde karşınızda olacağım arkadaşlar. Eğer daha fazla DVD film videolarının gelmesi için like bir önceki DVD film video izlemesini sağ olsun arkadaşlar. Gerçekten bu seriyi çekmeyi uzun zaman oldu. Çok özlemişim. Artık arada sırada sıklıkla DVD inceleme videoları, DVD film inceleme videolarını çekmiş olacağım arkadaşlar. Bugün dediğim gibi Zootropolis Hayvanlar Şehri'nden bahsedeceğiz. Filmle alakalı özellikle filmle alakalı düşüncelerimden biraz bahsetmek istiyorum. İlk filmi ya da doğrusu ilk filmin inceleme videomu gidip izleyin. Orada bahsetmiştim zaten filmle alakalı düşüncelerimi. Burada da yine bahsedeceğim. Bu film Disney'in benim için en iyi filmlerinden bir tanesi ve zaten 2017 yılında da en iyi animasyon Oscar ödülü aldı. Oscar adayı aldı. Oscar ödülü aldım bilmiyorum ama Oscar adayı almıştı 2017 yılında. Bakalım şimdi ikinci film nasıl bir performans sergileyecek hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bugün dediğim gibi ilk filmden bahsedeceğiz. Şöyle ilk kapağından biraz bahsetmem gerekirse Disney'in Zootropolis Hayvanlar Şehri yazıyor. Şu iki karakterimizin hikayesini anlatıyor. Tilki ve Tavşan'ın. Dolandırıcı bir tilki var burada. Nick adında bir karakterimiz var. Daha sonrasında davayı çözmeye çalışan polis olan tavşan. Çok tatlı. İkisi de gerçekten çok tatlı. Bu arada bu tilkiyi de seslendiren Cem Yılmaz bu seslendiriyor tilki karakterini. İkinci filmde bu arada geri dönüyor bilmeyenleriniz varsa. Nick karakterini seslendiren Cem Yılmaz da ikinci filmde tekrardan geri dönüyor. Şimdi yanlamasına çevirdiğimiz zaman bu Disney TV yazıyor. Zootropolis Hayvanlar Şehri Türkçe olarak yazıyor. Tavşan karakterimizi görüyoruz. Arkasına çevirdiğimiz zaman da yeni film tarafından getirildi. Ve bu filmde maalesef ki özel seçenekler fazla yok. Baştan sona en anlamda engelli film başlığı da yazılmış. Ve dillere gelecek olursa arkadaşlar şöyle dillere geçelim.
Evet, dillere gelecek olursak arkadaşlar şuradan. Evet, dillerde arkadaşlar Türkçe 5.1 var, İngilizce 5.1 var, Almanca 5.1 var. Altyazılarımızı Türkçe altyazı, İngilizce altyazı olarak da izleyebiliyorsunuz ve aynı zamanda Almanca altyazı olarak da izleyebiliyorsunuz. Tek disk versiyon, zaten bütün standart DVD'lerde tek disk versiyon. Filme ben 10 üzerinden 10 veriyorum. İlk film gerçekten harikaydı. İlk filmi ben çok beğenmiştim. Ve bakalım şimdi ikinci film nasıl bir performans sergileyecek hep birlikte göreceğiz. Şöyle hemen ana menüye tekrar bir geri dönelim. Evet, ana menüsünde görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Ve bu ara film 104 dakikalık süresi var. Yani 1 saat 44 dakikalık bir süresi var. Gerçekten en sevdiğim animasyon filmlerinden ve Disney'de benim için de en iyi filmlerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Zootropolis Hayvanlar Şehri. Walt Disney Animasyon Stüdyo'ya modern hayvanların yaşadığı Zootropolis'te geçen müthiş bir komedi macerayı karşımızda diyor. Zootropolis'in ilk tavşan polis memuru Judy Hopps şu tavşan karakterimiz. Kendini inatmak için kurnaz ve numaracı bir tilkiyle işbirliği yaparak zorlu bir davayı gönüllü olarak üstleniyor diyor. Büyük küçük her yaştan ve her türden izleyici için olağanüstü eğlence, aksiyon dolu, duygusal bu filmi hemen evinize götürün diyor. Vallahi gerçekten kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar bu filmi. Herkese tavsiye ediyorum. Animasyon seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir DVD inceleme videomuzun da sonuna gelelim. İnşallah yeni bir DVD film inceleme videomuzda karşınızda olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha fazla DVD film inceleme videolarının gelmesi için like atabiliyoruz. DVD film inceleme bizim tavsiyemiz arkadaşlar. Bu arada ilk filmi nasıl buldunuz? İkinci filmi izlemeyi düşünüyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki DVD film inceleme videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.